Onun temel prensipleri itibariyle kavramak birinci meseledir. İslam nedir? Sualine İslam efendim namazdır, abdesttir, hacdır, zekattır, doğru bunlardır ama onların da yüklendiği bir mantık vardır. İşte o mantığı bilmek asıl İslam bilmektir. O mantığı bilmek, onu kavramak, o mantığı vücuda getiren temel prensiplere ulaşmak. O zaman hayatı ve kainatı nasıl izah eder ve bir Müslümanın davranışları nasıl bir şekil alır, onu kavrarsınız. Avam-ı nas'tan, halk tabakalarından sizi ayırt edecek olan bir numaralı vasıf bu olacaktır. Eğer İslam'ı böyle anlayamazsanız dağdaki çobandan fazla farkınız olmayacak. Dağdaki çoban görenekle namaz kılacak, siz namazın farzını, vacibini, sünnetini sayabileceksiniz. Bu kadar. Halbuki din bu değildir. Münevverin dini bu değildir. Münevverin dini hayatı, kainatı, başlaması, bitmesi, mebdeyi, meadı itibariyle bütün vukuatı belli bir mantık çerçevesi içinde izah edebilmektir. Diyor ki Allah'ın adaletine inanmıyorum. Mesela dinsizin biri diyor ki Allah'ın adaletine inanmıyorum. O sözü söyleyen adamı siz İslam'ın temel mantığıyla ilzam edebilip, susturabilip, cevabını verebildiğiniz zaman Müslüman münevveri oldunuz demektir. Yoksa çoban seviyesinde Müslüman olmak bir şey ifade etmez. Kelime-i tevhid ile ahiretini kurtarırsın ama başkalarını kurtaramazsın. Başkalarını kurtaracak adam olabilmek için İslam'ı bu benim tarif ettiğim şekilde bilmen lazım. O adama dönecek bir Müslüman diyecek ki Allah'ın adaletine inanmıyorum diyen sen bu varlıkların ezelden bir şeye istihkakları olduğunu mu zannediyorsun? Evvela kainatın vücuda geliş kanun ve kaidesini bilmesi lazım. Bize göre ezelde yalnız Cenab-ı Vacibül Vücud Allahu Azimüşşan var idi. Ve var olmak için başka bir varlığa muhtaç olmamak sıfatıyla var idi. Böyle olunca bu alemi vücuda getiren Allah'ın adil sıfatı değil, latif sıfatıdır. Yani Cenab-ı Hak bütün bu mahlukatı bunlar hiçbir şeyi istihkak etmeden kendi lütuf ve keremiyle yaratmıştır. Adalet istihkak ile kaimdir. İstihkak olmayan yerde adaletten bahsedilemez. Sen kapının önünde dursan, gelip geçen çocuklardan birine beş lira, birine on beş lira versen, hiçbir iş yapmadan onlar, sana birisi çıkıp da ayol bu ne adaletsizliktir, birine beş lira veriyorsun, birine on beş lira veriyorsun diyemez. Dersin ki benim keyfim öyle istedi.
Benim keyfim öyle istedi. Birine beş verdim, birine on beş verdim. O ne beşi hak etmişliği var, ne on beşi hak etmişliği var herhangi birisinin. Ve sana diyemez ki sen adaletsizlik yapıyorsun. Çünkü bu lütuftur. Seninki ikramdır. İster az ikram edersin, ister çok ikram edersin. Ama o insanları aynı işte, aynı şartlarla çalıştırdıktan sonra birine beş lira versen, birine on beş lira versen beş lira alan itiraz eder. Aynı işi yaptık. Ona on beş veriyorsun, bana beş veriyorsun. Ve bu itiraz mantıkıdır, adalete aykırıdır bu tavır. Çünkü istihkak girmiştir işin içine. İstihkak, hak etme. Hak etme mevzu bahis olunca tabiatıyla aynı şeyi hak etmiş iki insan arasında fark gözetmek adalete aykırıdır. Demek ki adalet istihkak ile kaimdir. Halbuki lütufta istihkak yoktur. Allah bütün bu mahlukatı latif esma ilahiyesinin tecellisiyle vücuda getirmiştir. İslam'ın kainat hakkındaki izah tarzı bilinmediği zaman çıplak akılla o dinsizin gördüğü gibi görülür. Ancak Cenab-ı Allah bu alemi ihtilaf üzere yaratmış. Farklılık üzerine yaratmış. Hiçbir şey birbirinin aynı değildir. Ne iki insan bak, milyonlarca insanın yüzü, gözü, kaşı, saçı, burnu, gözü, her bir şeyi farklıdır. Hiçbir şey farklı olmasa bak, parmak ucundaki çizgiler farklıdır. İmza yerine kullanılıyor. İki şey birbirinin aynı olsaydı mutlak manada ikisinden birinin yaratılması abes olurdu. Abesle iştigal Allah hakkında caiz değildir. Allah mütealdir. İdeal ötesi mükemmeldir. Gereksiz, lüzumsuz, faydasız bir şey yaratmak Allah'a yakışmaz. Demek ki iki şey birbirinin aynı olamaması ve bu alemin ihtilaf üzere yaratılması Allah'ın müteal sıfatının zaruri bir neticesidir. <coughs> Diğer taraftan haşa Allah'ın bu mahlukatı yaratmak borcu değildi ki adalet mevzu bahis olsun. E neden böyle ihtilaf üzere yaratır bu mahlukatı? Çünkü her birine ayrı bir vazife, ayrı bir fonksiyon vermiştir. Bu ihtilaf olmasa da eşitlik olsaydı hayat mümkün olmazdı. Bir insanın bedeninden düşünün. Beyninde de hücre var, ayak tabanında da hücre var. Ayak tabanındaki hücre şikayet etse, ben bütün yükü taşıyorum, bu beyin hem en yüksekte duruyor hem de bir çelik kafes içine, kemik kafes içine alınmış. Bu ne iştir dese, Halbuki düşünsen o ayak o beyni taşıyor ama o beyin de o ayağı idare ediyor. Fonksiyonlar bir bütün, bir vahdet vücuda getirir. Tüm bu mahlukatta, mükevvenatta mevcut olan mahlukat da bir vahdet meydana getirir. Hepsinin bir kamil fonksiyonu tahakkuk ettirmek gibi bir vazifesi vardır. Bir bütünün parçalarıdırlar. Zarar yok soğumasın. Ehemmiyeti yok. Yok yok. Olsun, ılık olsun. Su niyetiyle içerim. Evet. Demek ki bu alemi yaratmakta Cenab-ı Allah'ın haşa ve kella bir mecburiyeti yoktu ki. Mahlukat bir şeyi hak etmiş değildi ki. Allah'tan adalet istese bu mahluklar yok olurlar tekrar. Çünkü yokun istihkakı yokluktur. Neyimiz varsa Allah latif sıfatını tecelli ettirerek bize vermiş. Ha, Allah'ın adil sıfatı var. O halde o nedir? Adil sıfatı ne kadar nimet verdiyse o kadar hesap sormasıyla sabittir. Vermediği bir nimetin hesabını sormaz. Ne kadar sermayen varsa o kadar kazanacaksın. Senin üzerinde tahakkuk eden sermaye, sağlık, akıl, idrak, izan, mana, madde ne varsa o nispette randımanlı olacaksın. Allah katındaki beraat edesin. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah'ın adil sıfatına ışık tutar. Allah sırtının kaldıracağı yükten fazlasını insanlara yüklemez. Yani ne kadar verdiyse o kadar hesap sorar. O zaman nispet itibariyle eşitlik var bu alemde. Çok nimete nail olanın borcu çok, az nimete nail olanın borcu azdır. Nasıl yüz lirası olanın zekat borcu iki buçuk lirayken bu bin liraya çıkınca borç yirmi beşe çıkar. Binaenaleyh doğuştan eşit olmayan mahlukat ve hasseten insanlar neye sahip iseler o kadar borçları olmak dolayısıyla eşittirler. Mesuliyette eşittirler. Mesuliyette tabi oldukları nispet itibariyle eşittirler. İşte adalet-i ilahiye budur. Allah'ın adil sıfatının tecellisi ahirettedir. Bu alemde ne nimet ihsan ettiyse o kadar o nispette mesul tutmasıyla sabittir. O zannediyor ki bu mahlukat bir şeyi hak etmiş de, yani biz hak ettik de insan yaratıldık. Yılanı yaratan da Allah. Yılana ceza olsun diye mi yaratılmış acaba? Hayır. Öyle bir varlığa da ihtiyaç var. Düşünün ki kuşa hem ayak vermiş hem kanat. Yılana ne ayak vermiş ne kanat. Acaba yılan yürüyemediği için muzdarip midir? Hayır, onun idrakini öyle şartlandırır. Yılan sürünemediği zaman muzdarip olur.
Yürüyemiyorum diye muzdarip değildir. Atın gözleri bu alemi simsiyah görür. Siyah beyaz resim gibi. Renk görmez. Onun gözünü böyle şartlandırmıştır. Aksine arı şu ışığı yedi renkli görür, prizma gibi. Onun gözüne de bu yapıyı vermiştir. Senin idrak dediğin, izan dediğin ve akıl ve muhakemeyle Cenab-ı Hakk'a haşa itiraz sadedinde tevcih ettiğin bu sual için düşüneceksin ki senin aklın, senin idrakin de şartlanma ile malüldür, illetlidir.